İstersen şu an fiyatı çık.
Evet abi, pastırma sucuk etle beraber fiyatlar da yüzde on yüzde on beş arasında değişti. Çünkü etteki zamın pastırma sucuğa da yansıdığı muhakkak ki olacak yani. Çünkü bunun ham maddesi et yani. Et piyasada biraz daraldı. Ramazan münasebetiyle millet de biraz malını kestirmiyor. Peşinden kurban var. Kurbandan dolayı da biraz daha hayvanlarını satmak istemiyorlar. Şey bekliyorlar yani. E, adını sen Ramazan ve kurbanı bekliyor besiciler genelde hep. Abi şimdi etin fiyatı Ramazan münasebeti her yıl biliyorsun fiyatlar değişir yani. Niye? Ramazan'da insanların talebi daha fazla olduğu için biraz daha yüz on yüz on beş gibi et fiyatı fazlalaşacak diye geliyorlar yani. Çünkü etin fiyatı Ramazan şu anda yüz lira, yüz on lira kıymanın fiyatı o zaman yüz kırk lira olur yani. Abicim şimdi bunlar but bölgesinden çıkan bölge. Bunlar hayvanın butu budundan çıkar. Bunlar antrikot sırtın devamında olan bölge. Şunlar da sırt bölgesi yani. Etin, hayvanın sırt bölgesi. Tabii ki etin en kıymetli yeri sırt olan bölge. Yani en az, en kıymetli olan yeri, en yumuşak, en lezzetli olan yeri burası.
Fiyatı ne kadar?
Bunlar fiyatı üç yüz lira, üç yüz yirmi lira civarında satıyoruz. Bunları antrikot mehne üç yüz liraya satıyoruz. Bunlar iki yüz kırk lirayla iki yüz doksan lira arası değişiyor. Bunların birinci kalite evlilik sucuğu yüz yetmiş lira abi. Ondan sonra Başyazıcı'nın bu Hafızoğlu markası ikinci kalitesi yüz otuz lira. Bir de Başyazıcı İnan marka diye üçüncü kalite çıkarıyor. Bunlar da yüz on lira. Bunlar doğal olarak yüzde yüz et yani. Bunun içinde katkı falan yok. Yalnız yağ oranı fazla bunların fiyatı.